İyi dinle. Hayat sana merhamet etmeyecek. Seni acıtan yerden vuracak, seni sınayacak, seni küçük düşürecek. Ama gerçek soru şu. Pes edenlerden mi olacaksın yoksa ayağa kalkıp devam edenlerden mi? Mustafa Kemal Atatürk'e bak. Türkiye'nin tarihindeki en felaket durumlardan biriyle yüzleşen bir adam. Askeri hezimet, bağımsızlık savaşı, ülkesinin yıkılması. Ama o yeniden ayağa kalkmayı, ülkesini savunmak için silah kuşanmayı seçti. Herkes ona bu iş bitti diyordu. Ama o direnerek, karşılaştığı zorluklarla başa çıkarak modern bir Türkiye inşa etti. Atatürk yol zor olduğu için pes etmedi. Tam tersine her zorluk onu daha kararlı hale getirdi. Kolay bir yol aramadı. En kötü şartlarda bile demir gibi bir zihinle karşılaştığı en büyük zorluklarla yüzleşti. İşte bu yüzden mirası bu kadar büyük oldu. Bir de Yunus Emre'yi düşün. Efsanevi bir şair, bir mistik, hayal edilemeyecek zorluklarla mücadele etmiş bir adam. Ama o, acı tarafından ezilmek yerine her deneyimini bir bilgelik kaynağına dönüştürdü. Bugün bile yankılarını duyan şiirler yazdı, bize acının güzellik ve güç kaynağı olabileceğini hatırlatıyor. Tarihin en büyük adamları konforda inşa edilmedi. Onlar acı ve zorluklarla şekillendirildi, ateşte kızdırılmış bir demir gibi soğuk suya batırılarak daha güçlü hale geldiler. Eğer olağanüstü biri olmak istiyorsan bir şeyi anlamalısın. Zorluklar seni yok etmek için değil, seni yüceltmek için var. Görüyorsun, insanlar genellikle kolay bir yol, hızlı bir çözüm arar. Ama gerçek şu ki başarı konforda gelmez. Acı, başarısızlık, kuşku anları, işte bunlar sana gerçek gücü öğretir. Eğer demir gibi bir zihin inşa etmek istiyorsan ateşten geçmeye hazır olmalısın. Ve hayat seni yıksın bile yeniden kalk ve daha güçlü, daha dayanıklı ol. Gerçekten başarılı olmak istiyorsan acıyı kabul etmelisin. Sıkıntıyı kucaklamalısın. Her zorluk büyüme fırsatıdır. Acıyı asla kaçırmayan, cesaret ve kararlılıkla yüzleşen bir adam yenilmezdir. Ve kafanda sana başaramazsın, yeterince güçlü değilsin diyen o sesle karşılaştığında şunu hatırlamalısın. Bütün büyük işler başaran insanlar bu sesi duydular. Başaranlar ile başarısızlar arasındaki fark şu ki ilk gruptakiler bu sesi dinlemediler. Onlar eyleme geçtiler, her şeye rağmen ve işte bu eylem onları hayallerine taşıdı. Bugün sana bir meydan okuma sunuyorum. Her şeyin olmasını beklemeyi bırak. Bir mazeret arama. Ayağa kalk, zorlukla yüzleş ve onu en büyük gücüne dönüştür. Çünkü yolun sonunda sadece rüzgarı, yağmuru, fırtınayı göğüsleyenler zaferi kazanır. Soru basit. Asla eğilmeyen kişi olmaya hazır mısın?